Antalya'da burnundaki rahatsızlık dolayısıyla geçirdiği 3 operasyonla burun mantarı temizlenen 74 yaşındaki hanım Türkmen, geniz akıntısı, burun tıkanıklığı ve baş ağrısı şikayetiyle Denizli Cerrahi Hastanesi'ne başvurdu. Kulak burun boğaz hastalıkları ve odyoloji uzmanı operatör Doktor Tuna Kenar tarafından yapılan muayene ve tetkikler sonucu hastanın burnunun içinde Hindistan'dan yayılan kara mantar enfeksiyonu olduğu görüldü. Tomografi sonrası mantarların beyin sınırına yaklaştığının görülmesi üzerine acilen ameliyata alınan hasta burnundaki kara mantarlardan kurtularak sağlığına kavuştu. Hastanın mantar enfeksiyonuna bağlı burnundaki mantarın temizlenmesiyle ilgili ameliyatlar yapıldığını hatırlatan Doktor Kenar, yaptığımız muayenede burun içinde çok yoğun mantar hifalarının olduğunu, mantar enfeksiyonu olduğunu gördük. Çektiğimiz tomografide bu kara mantarın ilerlediğini ve beyin sınırına yaklaştığını fark ettik dedi.
Hastamız bu ilk ameliyatından sonra iki kere daha bu mantarın temizlenmesiyle ilgili ameliyat olmuş. Biz de yaptığımız muayenede burun içinde çok yoğun mantar hifalarının olduğunu, mantar enfeksiyonu olduğunu gördük ve tomografi çektik. Tomografide bu mantarın ilerlediğini, beyin sınırına yaklaştığını gördük. Daha sonrasında acilen hastamızı tomografi sonrası endoskopik olarak burun içinden olacak şekilde ameliyatını gerçekleştirerek hastanın beynine ilerleyip hayati tehlike olmasını önledik.
Bu hastalığın son dönemde Hindistan'da Covid vakalarının artmasıyla ve bağışıklığı düşük kişilerde görülmesiyle kara mantar olarak adıyla bilinen bir hastalık olduğunu ifade eden Kenar, tedavi yönteminden bahsetti.
Bu hastalık son dönemde Hindistan'da Covid vakalarının artmasıyla ve bağışıklığı düşük kişilerde görülmesiyle kara mantar olarak bilinen hastalık. Tıp dilinde rinomukormukozis diye söyleniyor. Aslında bu tür mantarlar normal insanlarda da var ama daha çok bizi normal sağlıklı kişilere enfekte etmezken bağışıklık durumu düşük olan kişilerde, kanser ilacı alanlarda, romatizma ilacı alan gibi hastalıklar kişilerde ön plana çıkıp hayatı tehdit edici boyutlara varabiliyor ve gözde görme kaybı ve beyin iltihaplanmasına yol açarak hayati tehlikede yol açıyor. Biz hastamızı hızlıca ameliyatını gerçekleştirerek ve ardından da damar yolundan mantar ilacı ve antibiyotikle birlikte destek tedavisini yaparak ameliyatının 5. günde hastamızı taburcu edip tekrar takibinin olduğu romatizma doktoruna göndermeyi düşünüyoruz.